Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, bugün Tunus Kayravan'dayız. Ve Tunus Kayravan'da bir sahabe efendimizi ziyarete geldik. Ebu Zem'a el-Behevi Belevi Hazretleri kendisi. Evet. Burada Tunus'u fethetmeye gelen İslam ordularında bulunan ve kendisi şehit düşen bir sahabemiz Rıdvan biatına katılmış. Peygamber Efendimiz'e biat etmiş. Daha sonra İslam ordularıyla Afrika ki Afrika'ya, Tunus'a kadar gelmiş ve burada şehit düşmüş. Daha sonra buraya defnedilmiş. Kendisi Ebu Zem'a el-Belevi olarak tanınıyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üç tane saçı şerifi kendisine bulunduğu için kendisine aynı zamanda da saç sahibi de deniliyor ve bu saçlarla defnedilmeyi isteniyor ve o saçlarla defnedildiği rivayet ediliyor. Beraberce ziyaretimizi yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyke ya Eba Zema'a el-Belevi ve inna inşaallahu bikum lahikun ve esallahu lena ve lekumul afiye. Allahümme gfir lena ve lekum varhamhum varhamna. Allahümme inna nes'elukel cenne. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıymetli sahabesi, Rıdvan biatına katılmış büyük sahabe Ebu Zem'a radıyallahu anh olmak üzere sevgili Peygamber Efendimiz tüm peygamberlerin, tüm sahabelerin, ümmete hizmet etmiş tüm ulema, sulaha, şüheda, mümin ve müminatın, bir cümle ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin, başta benim annem ve tüm geçmişlerim olmak üzere takip eden, dinleyen hepinizin, hepimizin ölmüşlerin ruhları için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Bir taraftan da ben size bu muhteşem yapıt aynı zamanda, tabii ki yıllarca buraya her gelen vali yeni bir şeyler yapmış. İlk önce şu görmüş olduğunuz, evet, Sahabe Efendimizin bulunduğu yeri kapatmışlar. Herhangi bir zarar görmesin diye, yeri belli olsun diye. Daha sonra yanına medreseler, yanına mescitler, camiler yapmışlar. Rabbim hepsinden razı olsun. Bu büyük insanlara hizmet eden tüm yöneticilerden Rabbim razı olsun inşallah. Onların da her bir ruhlarına bir Fatiha, üç İhlas. Başta Sahabe Efendimiz olmak üzere hepsinin ruhları için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Bir taraftan da ben size bu yeri göstermeye çalışacağım.
عاوزات بصار في اللوطة.
نحن الصباح ديت هذا ما غسلوه
هذوما يجيك بزوج.
زوج عشرين حين نحطهم بعيد.
لا لا واصلين ها من غير حتى كش نجيبوا لهم الفلامات.
صب صب دريهم.
مثلا ناقصين ثمنطاش flamme.
إيه نحي الكرج بسلو في الآخر الفلاي والبلاوات.
أوكي يجيو مع بعضهم.
Evet, bu kabri şerifin bulunduğu alanın avlusu arkadaşlar. Gerçekten de özel bir dizaynla yapılmış. Görüyorsunuz. Hele şu mozaik olması lazım. Biz bunları bugüne kadar korumaya çalışmışlar demek ki. Şöyle gösterelim. Burası kabri şerifin olduğu yer. Bu tarafta da cami var. Buradan caminin girişi. Mescidin girişi burada. Ve mescidin içinde medrese var. O zamanın üniversitesi, okulları. Biliyorsunuz yani bizim büyüklerimiz bir şey yaptığı vakitte en güzelini yapmak istemişler. Bakın şu yerlerdeki bunlar orijinal. Tabii korunamamış, muhafaza edilememiş. Ama bakın burada bir avlu var. Buradan işte medreseler, hanlar, hamamlar, üniversiteler, böyle büyük insanların yanına her zaman gördüğümüz gibi, ben bunu Irak'ta da, Bağdat'ta da gördüm, Mısır'da da gördüm. Büyük zatların yanına mescitler yapıyorlar, medreseler yapıyorlar ve dolayısıyla hem o zatın hatırası, onun o maneviyatından istifade ediyorlar, hem de tabii ki bir taraftan da onların sevabına okunan Kur'anlar, yapılan ilmi çalışmalar tabii ki büyük bir önem taşıyor. Bu da dış avlusu, görüyorsunuz.
Bakın şu kapıdaki ihtişama bakın. Tabii biraz restore edilmiş, bazı yerler bozulmuş, korunamamış ama tabii ki bakın şu tavandaki estetikliğe bakar mısınız? Tavanda biraz dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Bakın buraları tam istenildiği şekilde yapılamamış ama yine de tabii eskiye nazaran bundan beş on sene önce komple buraları yıkılmış durumdaydı. Maalesef Fransızlar her girdiği yeri yakmışlar, yıkmışlar, önem vermemişler, Müslümanları perişan etmişler. Avrupa nasıl zengin oldu? Müslümanların ilmini çalarak, Afrika'nın Afrika'nın madenlerini çalarak, gücünü çalarak her şeyini çaldı. Fransa, İngiltere bunlar maalesef Müslümanların ilmini, ilmi birikimini ve aynı şekilde Afrika'nın da insan gücünü ve madenini çalarak zengin oldu. Evet, burası da aslında kapıdan giriş, mescit tarafına giriş tarafı. Burasını da şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl muhteşem eserler yapmışlar. Ve bunlar öyle yüz yıllık, iki yüz yıllık değil. Bunlar binlerce yıllık eserler. Binlerce yıl. Bakın burası da yine medrese dedim ya. Medresenin odaları. Her bir odada işte bir hoca var ve talebeler var. Bu şekilde eğitim görüyorlar. İlme verilen değer. Görüyorsunuz bunlar hep medresedeki öğrencilerin ve hocaların. Tabii şu anda kadınlara özel namaz kılma yeri yapılmış. Bazı yerler kapatılmış ama şöyle burası caminin avlu tarafı, yani medrese tarafı. Şimdi caminin iç kısmını size göstereceğim. Evet, bakın kapı eski olduğu belli. Yüzlerce yıllık kapı ama tabii ki yine de ayakta duruyor. Burası da caminin içi. Yani bir külliye gibi burası. Sahabe Efendimizin kabri bulunan neresi varsa İstanbul'da da böyle değil mi? Ne oluyor? Oraya hanlar, hamamlar, aşevleri, camiler, medreseler, üniversiteler kuruluyor ve dolayısıyla orada İslami birikim, ilmi birikim insanlara aktarılmaya çalışılıyor. Evet, ben Tunus'tan Ebu Zema el-Belevi Hazretlerinin kabrinin bulunduğu Caminin, medreselerin bulunduğu bu makamda, bu mevkiden hepinize selam, sevgi, muhabbetlerimi sunarak sizlere veda ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dualarda buluşalım. Gazze'li kardeşlerimizi, İslam'a hizmet eden tüm büyüklerimizi, hayatta olanlara selamet, vefat edenlere rahmet diliyor. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.